Günaydın. Bir saat geç kalktım. Çünkü dün yine geç yattım. Gece indirim vardı. Şimdi bir kahve yaptım. Tarih çalışmaya başlayacağım. Ee, kahvaltıyı sonra yapacağım. Böyle karar verdim. Ay hangi videoda kalmıştım ya?
Değerli arkadaşlar hepinize merhabalar. Tekrardan İslam Medeniyeti Türk tarihinden.
Şimdi tarih çok yoğun bir ders olduğu için ve sadece dinleyerek e, aklımda kalmayacak. Şu anda konu tam olarak bitmediği için soru da çözemiyorum. O yüzden şöyle yapmaya karar verdim. Her tarih yeni bir konu dinlemeden önce eski konuyu e, bu video ders notlarından zaten takip ediyorum. Buradan önce tekrardan bir okuyup hatırlayıp minik bir tekrar edip e, ondan sonra yeni videoyu izleyeceğim. Tamam, şimdi yeni konumuza geçebiliriz.
Bunlar arasında önce işte uzun boylular, renkli gözlüler. Gördüğünüz üzere onlardan Türkiye'de boylu, e, bodur. Yani bunlar da size kalan Oğuz. Güzel. Güzel de Kıpçakları bir dolduralım isterseniz. Evet. Yine stüdyomuzda Sarıntılar. Nerede yaşıyorlardı? Konu. Hemen bu tarafta Akun var. Hemen bu tarafta Sasani var. Ve hemen bu tarafta ise İstanbul biliyorsunuz olarak Bizans diyelim. İpek Yolu mücadelesi için.
Peki yoluna hakim olmak için yapıyor. Peki daha sonra Köktürk. Orada doğan çocuklar Çinlilerin egemenliği altında olan Türklerden oluşuyor. Yani orada doğan bir çocuk başladı işte bir yaşında olmuş. Çin İmparatoru yıllarca bu Göktürkleri esir olarak e, almış ve e, Çin hapishanelerinde yüzlerce binlerce şey var, Türk var. Şimdi diyor ki bizim Kürşat otuz dokuz arkadaşına diyor. Niye can veriyor? Türk milleti Çin'in altında esaret yaşamasın diye. Ve başarılı olamamıştır Kürşat. Bak bir daha söylüyorum. Kürşat başarılı olamadı. Diyor ki Kürşat, Peçenek diyor gel bir isyan edelim. Peçenek soruyor. Diyor ki orada diyor Kıpçak var mı diyor.
Şimdi tarihi bitirdim. Yemek yedim. Sabah hiçbir şey yememiştim. Direkt başlamıştım. Aç hissetmediğim için. Gittim kahvaltı yaptım. Sonra annemle alışveriş yaptık. Biraz oyalandım. Şimdi matematik çalışmam gerek. Of. Ne oluyor ya? Gardırop'tan takip isteği gelip duruyor. Bir şey satmıyorum ki şu anda.
Bizim için matematikte sonsuzluğu temsil eder arkadaşlar. İkisi de çok gizemli sayılardır. Yani birazcık bilgi vereyim ondan sonra sonsuza kadar devam eder. Şu an yaklaşık olarak herhalde yirmi iki milyon basamaklı mesela e, hatta kaç yirmi iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç on falan diye belki şeyler duymuşsunuzdur. E, hatta ben bunu e, bazı birçok yerde birçok E olduğuna göre x'in P cinsinden değeridir. Yine bu tarz sorular mutlaka göreceksiniz. Bu Şimdi diyorum ki bir, adam bana hiçbir şey vermemiş. Nasıl bir soru? Nasıl bir asal? üç çarpı beş çarpı yedi. Bakın mesela küçüklük dokuz, şey iki, dört. Öyle değil mi? Yazıyorum. Diyorum ki x artı y bölü x eksi y eşittir beş. E, beşte hani sadeleştirdi. beş üç olarak ne geldi? X artı y. Bakın x.
Bir şey diyeceğim de. Bu molalar biraz fazla hızlı geçmiyor mu? Gerçekten sinirleniyorum yani. Daha yeni oturmuştum. Matematikte şöyle bir noktadayım. <clears throat> Artık soru çözmem lazım. Yani normalde hocanın dediğine göre her konudan sonra çö- çözmek gerekiyor verdiği ödevlere göre. Yani öyle olması gerekiyor zaten ama e, ben de şu anda bir soru bankası olmadığı için bir türlü çözemiyorum. Konular ilerledikçe ilerliyor ve ben onları pekiştirmediğim için unutacağım. Yani normal olarak. O yüzden ee, benim bir an önce soru bankasına ihtiyacım var. Bu arada şöyle bir konuda kafam karışık. Şimdi biliyorum e, K P S S, yani bir sürü video izledim. K P S S ile ilgili genelde kaynak olarak P G M'i e, öneriyorlar en güçlü kaynak olarak. Konuyu da çoğu kişi benim hocamdan çalışıyor. En azından genel yetenek, genel kültür için. E, eğitim bilimleri falan biraz daha farklı hocalar var ama genel olarak böyle.
Şimdi benim sorum şu size. Acaba soru çözme işini sadece P G M'den mi yapmalıyım? Yoksa benim hocamı takip ediyorum sonuçta. Benim hocamın soru bankasını alıp önce benim hocam sorularını çözüp sonra P G M'i çözüp sonra çıkmış sorular mı yapmalıyım? Yani bitirebilir miyim, yetiştirebilir miyim? Mantıklı olur mu? Çünkü benim hocam, yani şöyle benim hocamla ilgili, yani yayınıyla ilgili, sorularla ilgili pek bir şey duymadım. Diğerleriyle ilgili işte bazı birkaç tanesiyle ilgili e, hani kötü, yanlış çıkmış soruyu bile yanlış koymuşlar falan gibi şeyler duymuştum. E, o yüzden en güvenilir P G M. Ama benim hocamla ilgili negatif bir şey duymadım. E, yani öyle ekstra pozitif bir şey de yok. Ama hangisi mantıklı olur? Onu bilemedim. Ya da direkt ben P G M'le mi başlamalıyım soru çözümü için? E, zaten sonra çıkmış soruya, çıkmış sorulara bakacağım. O kesin zaten de. Bilmiyorum. Bu konuda kafam çok karışık. Yani hangisi mantıklı olur? Bir şey duyan bilen, hocası, çevresi bir şey diyen var mı? Ya da daha önceki yıllarda çalışıp e, bu konuyla ilgili fikri olan var mı? Bu konuda kafam çok karışık. O yüzden yardımcı olursanız, fikir belirtirseniz sevinirim. Bu arada eğer bölüm P D R olup da beni izleyen, bu arada bu videoya denk gelen birisi varsa e, bu alana nasıl çalışmam gerektiği ve hangi kaynaklara özellikle ilgili çalışmam gerektiği ilgili bilgi verebilirse çok sevinirim. Yani konuyu hangi kaynaktan takip etsem en rahat olur, kısa net bilgiler, sonrasında hangi kaynaklardan soru çözümü yapmalıyım, alanla ilgili sadece çıkmış sorulara mı bakmalıyım? Bu konuda da kafam çok karışık çünkü sınava direkt yönelik çalışmak istiyorum ve okul kitaplarıyla e, bu süreç çok uzayacak, bunu istemiyorum. Bununla ilgili de fikri olan varsa lütfen bana yazsın, yorum atabilirsiniz ya da e, Instagram adresimi bırakıyorum, oradan da mesaj atabilirsiniz, bilmiyorum ama lütfen <laughs> yardım edin. Üçüncü dersimiz gelişim psikolojisi.
Değerli arkadaşlarım, hepinize merhaba. Organın gelişiminde ya da ya da bir kazanımın edinilmesinde zaman aralığıdır diye tanımlamıştık. Yani tekrar ediyoruz, kritik dönem gelişimde bireysel farklılıklar vardır. Bu iki çocuk için bile aynı olmamaktadır. Bireysel farklılığı meydana getiren şey kalıtım ve çevre olduğuna göre bu dünyada birbiriyle birebir aynı kalıtsal ve çevresel koşullara sahip iki insan olmayacaktır. İşte bu nedenle sevgili arkadaşlar, aslında bütün insanlar birbirinden farklıdır. İşte girişi böyle yapmalıyız arkadaşlar. Bütün insanlar birbirinden farklıdır.
Ne zaman e, gelişime çalışıyor olsam hep dikkatim dağılıyor. Ve sürekli zaten tüm dersleri bir buçuk hızla izliyorum ama sürekli ikiye sarma isteği geliyor bana. Çünkü şöyle bir şey, biliyorsun aslında bunları. Yani bildiğimiz şeyler aslında. Ama önemli olan hoca izlerken hani nasıl soruya çevrileceği ve aslında arada bilmediğimiz, kaçırdığımız yerler varsa oraları öğrenmek. Ama zaten bildiğim, yani çok hani şey gibi düşünüyorsun yani gelişimde bireysel farklılıklar vardır herhalde diye düşünüyorsun. Böyle olduğu zaman da dikkatim dağılıyor. Çarpı ikide de izlemek istemiyorum çünkü aslında o hocanın sürekli mesela bir şeyleri söylemesi senin kafana daha iyi oturmasını sağlıyor. Ve hani yine kaçırmamış oluyorsun ve sürekli çarpı iki hızla izlemek bir noktadan sonra insanın dikkatinin daha da dağılmasına sebep oluyor. Ama böyle de kendimi orada tutmak gerçekten çok zor ya. Ben bunu bir süredir yaşıyorum. Yani çarpı iki almamak için kendimi çok zor tutuyorum ama almayacağım yani yapmayacağım. Çok istiyorum ama yapmayacağım. Çünkü kendimi buna alıştırmam lazım. Çok zorlanıyorum ama. Çok zor. Şu anda bu ders dinlemek benim için. Uf.
Şimdi bazen diyor ki öğrencilerinden, tabii hocam diyor uygun koşullar sağlanırsa bireysel farklı. Ne verdin ki? E ne bekliyorsun? Çok affedersiniz, bu neye benziyor biliyor musunuz? İki tane karga çiftleşmiş. Yumurta olmuş, kırılmış, bakıyor. Ay diyor tek çikim oldu. Dışa gider. C. Baştan ayağa ya da sevgili arkadaşlar. Bunu görmenin en güzel yolu nedir biliyor musunuz? Mesela dört yaşında
Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Ee, ben bundan bir yıl önce, geçen yıl önceki yıl içinde K P S S'ye hazırlanmıştım. Yani güya hazırlanmıştım da neyse işte bir süre çalışmıştım. O zaman çalışmak çok daha zor geliyordu bana. Sonra yani bu yıl şöyle düşünmeye başladım. Yani bunların hepsi benim için genel kültür bilgisi. Yani evet, e, işte eğitim bilimleri ya da alanım zaten hani gerekli şeyler benim için. Evet, işimde lazım. Evet, bir matematiği öyle kullanmayacağım, bir tarihi öyle kullanmayacağım. Ama aslında bilmediğim ve kaçırdığım bir sürü şey var. Ee, ve bunları sadece böyle genel kültür e, olarak bakmaya başlayıp bilmek, gerçekten o bilgileri almak istediğim için sanırım böyle olduğunu düşünüyorum. Şu anda birazcık daha çalışırken rahatım. Yani kendimi kasmıyorum. Ben bunları of öğrenmek zorundayım, şimdi buraya oturmak zorundayım gibi düşünmüyorum da çok kıymetli bilgiler hepsi zaten. O yüzden e, bunları bilmek, bilmek zorunda olmak aslında güzel bir şey. Bunu düşünmeye başladım. Yani sınav sistemi falan muhabbetine girmeyeceğim de genel olarak sadece bunlardan bahsediyorum. Yani mesela tarih çok geniş ve ya benim tarih geçmişim pek iyi değildir. Ama şu anda Bakıyorum, bilmek istiyorum ve öğrenmek istiyorum. Gerçekten o bilgileri almak istiyorum. Ve bu aslında her ders için geçerli. Mesela coğrafyayı da öğrenmek istiyorum. Yani sadece tarih değil. Yani vatandaşlar mesela o zaman şey diye bakıyordum yani, uf, sıfırdan bile hani hiçbir şey bilmiyorum vatandaşlıkla ilgili. Ki ne kadar kötü bir şey. Kim öğrenecek, kim uğraşacak, kim ezberleyecek diye düşünüyordum. Ama şimdi gerçekten öğrenmek istiyorum. O yüzden aslında çalışmak bir yandan da zevk veriyor. Hani kafamı topladıktan sonra, böyle dikkatimi topladıktan sonra, telefonu bir kenara fırlatabildikten sonra ki bildirimler çok dikkatimi dağıtıyor. Oturup dinlemeye başladığım zaman yani böyle bir otuz kırk saniye falan sonra genelde girmiş oluyorum dersin içine ve o zaman benim için zevkli geçiyor. O yüzden bilmiyorum, bu durumun yani o bilgiyi almak istememin, hani ezber değil de gerçekten ben bunu öğrenmek istiyorum dediğim noktada işler benim için birazcık daha kolaylaştı. İnşallah bıkmam, bık-, bıkma ihtimalim hala var. Çünkü aylar var sınava ve bir sürü dersim var benim. Yani üç tane sınava gireceğim. Bir sürü ders, bir sürü konu var. Bıkabilirim, sıkılabilirim. Bu mümkün. <laughs> Artık öğrenmek istemiyorum da diyebilirim. Ama sadece bilmiyorum. Yani bu, bu benim motive olma şeklim. Ve bundan bahsetmek istedim. Bilmiyorum bir yarar olur mu? Gelişim psikolojisinin ilk kısmı bitti. İlk kısım yani gelişim psikolojisi, gelişim temel ilkeleri falan olan kısmı bitti, tamam mı? Şimdi nasıl olduysa herhalde bu dersi sevmişim. Hocayı seviyorum çünkü. Ee, ben de soru bankaları vardı o geçen dönemden kalma. Ee, bitirmişim. Zaten bir gelişim psikolojisini bitirmişim, bir coğrafyayı bitirmişim soru bankalarını. O yüzden soru bankam yok. O yüzden şimdi hangisinin hangi dersten var, hangi dersten yok ona bakıp ona göre alacağım. Yani P G M'inkileri. P G M var şu anda sadece. Benim hocamı ne yapacağım bilmiyorum işte. İnşallah cevap verirseniz karar vereceğim. Çünkü karar verme konusunda pek iyi değilimdir. Mesela tarihten sadece İslamiyet öncesini çözmüşüm. Yeni tarih kitabına gerek yok o yüzden. Matematik, Türkçe matematik, coğrafyayı almıştım. Tarih var, vatandaşlık var. Bitti. Eğitim bilimleri. Eğitim bilimleri o kadar fazla ders var ki. Bir dakika. Türkçe, tarih. Bir de alan lazım tabii. Çıkmış sorular. En önemlisi. Tamam, bir de alan.
İnşallah kitaplara güzel bir indirim var. Ay aklım çıktı.
Ay sen de niye aklın çıkıyorsa Gökçe?
<laughs> Ne yapacağım şimdi? Gelişim için bir saat daha çalışmam gerekiyordu ama yeni konuya geçmek istemiyorum. Bir saatim daha var. O yüzden şöyle yapacağım. Bu bir saatte ölçme çalışacağım. Ee, yemekten sonra ölçme çalışmam gereken saatte de şu seminerleri izleyeceğim artık. Yeter. Pardon, okuma kitaplarım düşmüş. Ay.
Arkadaşlar merhaba hepinize. Ölçme değerlendirme temel kavramlarına devam ediyoruz. Santimetre boyunda en küçüğü bir santim değil mi? Sınavdan yetmiş puan almış en küçüğü bir puan. Yani doğal birim, mutlak birim, gerçek birim demek. Önce akademik tanımını yapayım. Bir özelliğin ne kadarlık miktarının bir özelliği. Bunun bir önem sırası yok arkadaşlar, onu bildireyim. Yani çalışırken kitaptaki sıralar. Bak dakika ölçümlerinde, zaman ölçümünde, uzunluk ölçümünde, kilogramlar arası ölçümler söylemektir. Ölçme kuralı demek. Birinci sorudur. Ölçeklerden soru oluşturuyorlar. Yani sınıflama sıralamayı soruyorlar. Eşit aralıklı ve eşit oranlıyı ne yapıyorlar? Soruyorlar arkadaşlar.
Bitirdim arkadaşlar. Ölçmeye de çalıştım. Ay şu bilgisayarı sessiz alayım. Uuu diye ses çıkartıyor. Neyse. Ölçmeye de çalıştım. Ee, şimdi birazcık mola vereceğim. Ee, bir saatlik bir mola olmasını planlıyorum. Planlıyorum.
Spor olsun, iletişim olsun, beslenme olsun, destek olsun, bunların hepsi strese bağlı. Siz stresinizle baş perspektiften bakmak olarak değerlendirim de yapmaya başlayın. Gelelim kişiler arası ilişkilere. Nasıl seviyoruz? Nasıl seviyoruz?